Hadi gidiyoruz.
Nereye Miran?
Kocaya soru sorulmaz Reyhan. Gidiyoruz diyorsam gidiyoruz.
Bir kere o normal evli çiftler için geçerli. Biz normal bir çift olmadığımız için ben istediğimi sorarım.
Reyhan hadi.
Miran 2 dakikalığına çıktım zaten, gelemem bir yere.
Gelirsin.
Olmaz. Zaten her şeyi yeni yeni yoluna koyuyoruz. Yakalanırsak ne diyeceğiz?
Diyeceğiz ki biz aslında boşanmadık. Karı kocayız, aramıza girmeyin diyeceğiz.
Miran sus. Olur. Gelemem ben bir yere.
Gelemezsin, öyle mi?
Ya ne yapıyorsun?
Hamile karımı taşıyorum. Çünkü ona bir sürprizim var. Hem de çok sevineceğim.
Niye geldik buraya?
Şuraya bak bir. Ne görüyorsun?
Miran bu. Abi. Abi. Oğlum. Oğlum abim. Geldin.
O sensiz yaşayamaz ki. Benim gibi. Sen olmadın mı ölür.
Geldin işte.
Hiç gitmemişti ki. Bak. Bütün sevdiklerin yanında.
Yüzümü nasıl güldüreceğini hep biliyorsun değil mi?
Çünkü ben ne olursa olsun senin yüzün hep gülsün istiyorum. Hadi gel, girelim içeri. O da gelsin mi bizimle içeri?
Miran.
Sana söylemem gereken bir şey var. Gel hadi. Otur şöyle.
Ne oldu Miran? Kötü bir şey mi oldu yine?
Yok. Kötü bir şey olmadı. Sadece ben bir karar aldım. Onu seninle paylaşmak istiyorum.
Ne kararı Miran? Söyle haydi kalbime indirmeden.
Eğer bir gün, hani hayat bu, bana bir şey olursa...
Ya sus. Sus deme öyle. Çağırma kötüyü, olmayacak hiçbir şey.
Eğer bana bir şey olursa ben senin kimseye muhtaç olmanı istemiyorum. Tamam mı? Ailene bile.
Ne demek o?
Bir vasiyet hazırladım ben.
Ne yaptın?
Her şeyimi sana bıraktım.
Miran niye yaptın böyle bir şey? Benim senden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Reyyan.
Nasıl böyle kolay söylüyorsun? Sana bir şey olursa benim gözüm mal mülk mü görecek sanki?
Biliyorum Reyyan görmeyecek. Ama eğer bana bir şey olursa ben senin güvende olduğunu bilmek istiyorum.
Sus artık. İkide bir öyle bana bir şey olursa deyip durma. Ben senden ayrı bir gün geçiremezken sen beni yokluğuna mı hazırlıyorsun? Ben sanki nefes alabilecek miyim? He? Yaşayabilecek miyim sensiz?
Reyyan, biz bir yola çıktık. Ve kocan olarak benim her şeyi düşünmem lazım.
Düşün. Ama birlikte geçireceğimiz hayatı düşün. Sensiz geçireceğim bir hayatı değil. Sen benim yanımda kalmak zorundasın. Hayatta kalmak zorundasın Miran. Bana bundan daha değerli bir şey veremezsin. Çünkü benim
Çünkü senin öldüğümü düşünmeye gücün yetmez.
Söylemeye bile gücüm yetmez. Hem unuttun mu? Bir an yoksa Reyyan yok. Keşke bir mucize olsa. Beklemek zorunda kalmadan şu kavgayı bitirebilsek. Başka diyarlara gidebilsek.
Gideceğiz Reyyan. Hem de öyle sessiz sedasız da gitmeyeceğiz buralardan. Yedi cihanın görmediği bir düğün yapacağız.
Hem düşmanlığın bittiğini hem de sevdamızı kutlayacağız.
Sonra da anne olduğunu göreceğim Reyyan. Senin gibi bir kızım olduğunu.
Hayali bile güzel.
Ben seninle kurduğumuz hayalleri gerçekleştirmeye yemin ettim sevdiğim.
Ben de sana yemin ettim sevdiğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.